Şimdi siz eğer böyle çatır çutur çarpanlarını ayırabilen biriyseniz bunları öğrendiğiniz yöntemlerle ayırır, kolayca sadeleştirirsiniz. Ama ayıramadıklarınız olursa bir B planınız olsun. Zaten hiç ayıramıyorsanız da A planınız <laughs> olsun. Paydayı sıfır yapmadığı sürece e, sıfırı kullanarak çözeceğiz işi. Bakın bu ifadenin en sade halisi olmuş. X gördüğüm yere sıfır yazıyorum şöyle. Ne oldu arkadaşlar burası? üç bölü eksi dokuz. Çarp bakın burası da eksi dört bölü üç fakat bölü olduğu için ters çevireceğiz. Yani üç bölü eksi dört diyeceğiz. Ee, üç kere üç dokuz. Şu dokuzu da sadeleştirelim. Yukarıda bir kalır. Aşağıda da eksi eksi artı olduğuna dikkat ediniz. dört kalır. bir bölü dört cevabımız. X'e sıfır yazarsak A eksi bir, B eksi üç, C dört, D bir bölü üç, E bir bölü dört. Gördüğünüz gibi E seçeneğinde cevabı yani bir bölü dördü hemen bulmuş olacağız. Diyeceğiz ki baba ne haber? Diyecek ki ay. Bir abidik gubidik bir ifade daha. Oldukça kalabalık. Şöyle paydayı ben hemen gözüme kesiyorum şöyle. Sıfır koyunca sorun oluyor mu? Olmuyor. Götürüp A gördüğüm yere sıfır yazıyorum arkadaşlar. Bakın A'ya sıfır yazdığım zaman içerisinde A olan her şey gidiyor. Evet. Eksi bir bölü eksi bir yani bir çarpı bir bölü üç çarpı altı bölü bir yani altı. Buradan altı bölü üç yani cevabımız iki çıkacak. Şıklarda da A'ya sıfır yazıyorum. A bir, iki, üç, eksi iki, eksi bir. E nerede cevabımız? iki ile B seçeneği. Hocam böyle hep sorunsuz mu gidiyor? Hayır. Arada arıza çıktığı da olabiliyor. O da şöyle mesela. Ne olabilir? E, sıfırı kullanamayabiliriz. Paydayı sıfır yapar. O zaman bir, iki gibi sayılar vermek gerekebilir. E, bir de aynı sayıdan iki tane seçenekler de olabilir. Bunların hepsinin çözümü var. <clears throat> Bakınız yine bir başka sadeleştirme sorusu. Bu işlemin sonucu sorulmuş. Ben de yine paydaları şöyle gözümle kesiyorum ve e, son derece masum duygularla götürüp x yerine sıfırı yazıyorum. Yazdığım zaman artı dört bölü eksi dört yani eksi bir. Eksi dokuz bölü eksi üç yani artı üç. Eksi bir bölü bir yani bir. Bakın buradan üç eksi bir iki, iki eksi bir bir. Cevabı bir buldum. Bir x'e sıfır yazdığım zaman artı bir, eksi bir, bir, eksi üç ve iki. beş tane şık. Bütün şıklar sayı. Ee, cevap bir ama şıklarda iki tane bir var. Yani bu bir tanesinin x'li olması önemli değil. Cevap bir. Evet, iki tane bir var. A C bir. Ne oldu?
Ne oldu? U F O görmüş masum köylü edasıyla şaşırmaya gerek yok. Bu durum başımıza gelebilir. Eğer iki tane seçenek varsa bu iki seçeneği ayırmak için başka bir sayı kullanacağız arkadaşlar. Yani x yerine örneğin ne? bir yazabiliyor muyuz? Paydaya baktım şöyle sıfır yapmıyor. X yerine bir yazıyoruz. Neden bunu yapıyoruz? Ee, bir ikincisi bir de bunu yaparken arkadaşlar diğer elenen şıklara bir daha değer veriyor muyuz? Bakın burada sadece A ile C arasında kalmıştık. Diğerleri elenmiştir. Bir daha değer verirken bunlar dikkate alınmaz. X'e bir yazacağız. bir yazdığımızda A şıkkı iki olacak. C şıkkı yine bir olarak kalacak. Yukarıda X gördüğümüz yere bir yazdığımızda eğer iki çıkarsa A'yı, bir çıkarsa C'yi işaretleyeceğiz. Yazıyorum arkadaşlar ikiyi. dört e, pardon X yerine bir yazıyorum. E, bir yazdım. Yukarısı beş eksi beş sıfır bölü eksi üç. Artı. bir yazıyorum. Eksi sekiz bölü eksi iki eksi iki bölü bir eksi bir artı bir yani bir. Şurası zaten sıfır yapar. sekiz bölü iki dört. Eksi iki bölü bir iki. dört eksi ikiden cevap iki olur. Cevabı iki buldum. Ne o zaman cevap? A seçeneği cevap. Evet. Demek ki ne yapıyormuşuz? Bir önceki soruda ne öğrendik? Aynı sayı yazdığımız zaman aynı şıktan iki tane olursa onları elemek için ikinci bir sayı kullanacağız. Evet. <laughs> Doktor bu ne? <laughs> Diyesim var. Bu ne ola ki? Evet. Bu niye böyle soruyorlar biliyor musun? Bak burada bütün çarpanları ayırma yöntemleri var. Yani diyor ki birinden olmasa ben birinden bunun ayağını kaydırırım. Yani x kare artı üç x y artı iki y kare. E, iki bilinmeyenleri ayıracağız. X kare artı x y artı y kare ayrılmıyor. Yani ayrılmadığını bileceğiz. X küp eksi y küp iki küp farkı zaten kaç kişi biliyor küp açmayı. Gerçi yaptık geçen <laughs> derslerde özelliği verdik. İki kare farkı tam kare her şey var içerisinde. İki harfli olursa yine paydalara dikkat edeceğiz tanımsız olmasın diye. Ama genel ilkemiz x gördüğümüz yere sıfır, y gördüğümüz yere bir yazalım. Bakın x'e sıfır yazdığım zaman içerisinde x olan her şey gider. X ile çarpılanlar dahil olmak üzere şurası komple gider. Y'ye ne yazacağım? bir. Bakın yazıyorum iki y kare iki olur. Y küp ama öndeki eksiye dikkat ediyoruz. Eksi bir. Y kare bir, eksi y kare eksi bir. Bakın biri yazdım y'nin yerine. Bölü yine y bir yazarsam bir bölü birden sağ tarafta bir olur. Buradan cevabımız iki bölü birden iki çıkar arkadaşlar.
Cevap iki. Şıklarda x'e sıfır yazıyorum. Y bir. X'e sıfır yazıyorum. Y eksi bir. X'e sıfır yazıyorum. iki y iki. Tabii y'de bir yazıyorum aynı zamanda. X'e sıfır yazarsam çarpım sıfır olur ve bir olur. Evet. Bakınız bütün şıklarımız neye döndü arkadaşlar? Sayıya döndü. bir, eksi bir, iki, e, sıfır ve bir. Biz kimi arıyoruz bu arada? ikiyi bulmuştuk. ikiyi arıyoruz. C cevap. Peki hocam burada iki şık arasında kalırsak ne olur? O zaman da sıfıra iki yaz. Ya da bire sıfır yaz değiştir. Yani sonuçta farklı sayı kullanacağız. Son bir tane. Bu da başka bir fantazi. <laughs> e, X, Y, Z'li. Hmm. Paydalara yine baktım. Şu hani e, paydada harf kalmasın diye e, Z sıfır vereceğim. Tabii üç tane harf var. E, X, Y, Z. Yani örneğin X'e sıfır, Y'ye sıfır, Z'ye bir şey verebilirim ama ben Z paydalı olduğu için ona sıfır vermek istiyorum. X'e de sıfır vereyim. Y'ye de bir vereyim mesela gibi. Bunu istediğiniz gibi sıralayabilirsiniz. Şu Z'ye gitsin, sıfır olsun. İçinde Z olanlar hep yine sıfır olur. E, X olan da sıfır olur. Çünkü X'e de sıfır verdik. Y de birdi. Bakın cevap iki bölü eksi birden e, eksi iki çıkar arkadaşlar. Bu kadar hengamenin cevabı eksi iki. Şimdi X'e sıfır verdik. E, Z'ye de sıfır verdik. Burası sıfır olur. X'e sıfır verdik. Y'ye ne vermiştik? bir. Bakın burası eksi iki olur. E, X'e sıfır verdik. Y'ye bir verdik. Eksi bir bölü iki olur. Yapma bunu. <laughs> Tamam. <clears throat> Z'ye sıfır verdik. Eksi iki olur. İki tane cevap çıktı. X'e sıfır, Z'ye sıfır. Burası da bakın bir olur. Evet. iki tane oldu maalesef. Sayı seçimimi hiç beğenmedim. Ee, B ile e, D cevap. Evet, B ile D. İkisinden birisi. Diğerlerini eliyorum şöyle. Yani bu şu ikisi arasında kaldım. Şunlar gitti. Elendi bunlar. Evet. Ne yapabilirim bunları elemek için? Bu Z'li. Mesela Z'ye yine sıfırı verdiğimi düşün. Z'ye sıfır verdiğimi düşün. Burası eksi iki oldu. Z sıfır olarak kalsın ama X'e sıfır vermeyeyim mesela. Ne vereyim? X'e de bir vereyim mesela. Ya da iki vereyim. Evet. X'e de iki vereyim. Mesela iki, bir, sıfır olsun. Şimdi o zaman e, tabii işler değişir. Z sıfır olunca Z'liler gider. Evet. Ama ve lakin arkadaşlar Z'liler gider ama X'li olan gitmez, bakın şurası. Burası mesela ne? iki mi arkadaşlar? X iki, e, Y de bir. Ne çıkar buradan cevap? Eksi dört e, Evet. X'e iki verdim. Eksi dört. Y'ye bir verdim. iki bölü eksi bir. Cevap arkadaşlar buradan iki çıkıyor. Eksi iki bölü eksi birden. Şimdi D, D seçeneği eksi iki. Peki B seçeneği ne oldu? Ee, X'e iki verdik. Y'ye de bir verdik dikkat ederseniz. iki eksi bir, bir. iki ile çarparsak iki olur. Cevap ne? iki. Yani Bolu. D seçeneği değilmiş. Giderek bir şey daha söylemek istiyorum. Bu tabii biraz daha profesyonel olmak gerekiyor bu konularda. Şimdi iki harfleri tek bir harfe değer vererek, üç harfleri de ikisine değer verip üçüncüye vermeden direkt bulabiliriz. Mesela ben burada biraz önce X'e ve Z'ye sıfır verdim. Y'ye hiçbir şey vermiyorum. X, Z'de olan her şey gidiyor. Cevap iki y bölü eksi bir, yani eksi iki olur. Sonra şıklarda X, Z sıfır, burası sıfır. Bakın X'e sıfır verdim, burası eksi iki y. X'e sıfır verdim, eksi y bölü iki. X'e ve Z'ye sıfır verdim, burası y. Z'ye sıfır verdim, eksi iki. Burada ne çıktıysa aynısını hemen buluyorsun. B seçeneği işaret. Bu da yüksek I Q olanıydı. Evet dostlar. Bu kadardı. Ee, çarpanlara ayırma konusu. Bir sonraki konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.